Yapacağım da işte. Hali geldi mi?
Hocam mı?
Yayınlayın bunları. Ama maalesef Adana'da değerini bilen yok. Nuri Akyıldız. 45 yıldır bu işi yapıyorum.
Kaç yıldır bu?
Çıkamıyorum da. Ahşap gördüm mü her şeyi unutuyorum yani.
Abi
El sanatına değer veren yok. Yani Adana dışına çık, gerçekten değer veren var yani.
ya siz bunu Adana'da yapıyorsunuz 45 yıldır.
Adana'da yapıyorum. Evet. Küçük bir iş yerim var.
Aha.
İşte böyle ufak tefek sergilere giriyorum.
Nelerden de bahsederseniz.
Ne gibi yani? Şimdi üzerine de yapıyorum. Mesela çerçeve getiriyor yapıyorum. Resim getiriyor yapıyorum. Çerezlik yapıyorum. Benim için ağaç fark etmez yani. Ama en çok sevdiğim ağaç soracak olursan ceviz ağacı.
Neden ceviz ağacı abi?
Çalışması güzel. Evet. Bir de kurdun da en çok sevdiği ağaç o. Mesela şu gördüğün ceviz ağacı. Bu ceviz ağacı. Buna bal mumunu sürdüğü zaman bütün doğal rengini çıkarıyor.
Şimdi bu yaptığınız figür nedir abi?
Bir bale yapan bir bayan. Şurada görmek isterseniz bitmişi var. Bu da ıhlamur ağacı. Bak şu kullandığım bal mumu. Bu bal mumu. Bu hem ağacı korur, hem ağacı koruyor. Hem de farklı bir renk veriyor. Bir de ömür boyu ağacı korur. Yani ben polyester, lake falan kullanmıyorum. Yeri geliyor cila yapıyorum. Pomalak diyoruz buna yani. Görüyor musun?
Abi.
Yapacağın ürüne göre değişir.
Şu yaptığınız bale figürü.
Atıyorum mesela soy ağacını 1,5 ay zarfında bitirdim. Bu İsa'yı aşağı yukarı o da böyle bir ay zarfında bitiyor. Ağacın kuruması gerekiyor. Yaş veya nemli olursa bittikten sonra çatlar.
Şimdi çok emek isteyen bir iş sonuçta bu.
Evet.
Peki sizden sonra yetişen var mı abi?
Yok. Yok. Eskiden babamız kulağından tuttuğu gibi dedi, eti senin kemiği benim derdi. Ama şimdi çocuk ayağını içeri basıyor. Bana diyor ne haftalık vereceksin? Bu. Yani dediğimiz zaman ya gel 200 lira veririz. Ben diyor kağıt toplarım diyor. Ondan daha iyi kârlıydı. Yani bitmiş bir meslek. Bir de makinelaşınca artık kalmadı yani.
Ha, sizin yaptığınız komple eleme
Sizler son nesiliz. Eleme evet. Koyuyorum, cila yapıyorum yani.
ve kaç ayda yaptınız?
Bu aşağı yukarı 3 hafta sürüyor. Sürekli üzerinde durursan 3 hafta sürer.
Bu parkta oturan yaşlı bir amca herhalde.
Ya işte kimi Aşık Veysel diyor. Yani normalde sazını koysam Aşık Veysel olacak.
Peki bir çağrınız var mı abi Adanalılara?
Efendim?
Adanalılara bir çağrınız var mı?
Çağrım şu, biraz sanata değer versinler.
Lezzet Festivali'nde de bekleriz. Oradayız kısmet olursa. Benim için istek üzerine gidiyorum.
Var mı?
Var tabii ki var. Var.
Yani yerel halktan daha fazla turistler diyebilir miyiz?
Gene de evet, ufak biblolar alıp götürüyor yani, böyle büyük aksesuar götüremiyor. Geçici için geldiği için ufak biblolar alıp götürüyor. Mesela yapmış olduğum şu çerezliklerden alıp götürüyor. O da benim hoşuma gidiyor yani. Bana biraz daha iş şevki geliyor yani. Biraz daha çalışıyorum. 4000 lira.
Yaptığınız diğer ürünler mesela o kadar emek.
Mesela Hazreti İsa 1,5. Bu el işi olduğu için, yoksa bunu götürüyor, döküyor. 10 liraya 15 liraya satıyor yani.
Yani.
Mobilyanın da çoğu şimdi hep hazır mobilya yani. Şeyde, zaten dükkanım var.
Öyle mi? Neresinde saydın?
Anafartalar Ortaokulu.